Trisiklik antidepresan zehirlenmesi. Belirtiler ve klinik bilgiler. Antikolinerjik sendrom, sedasyon, delirium, koma, midriyazis, kırmızı kurul, cilt ritim bozuklukları, konvülsiyonlar, solunum arresti, hipertermi görülebilir. Tedavi ilkeleri. Zehirlenmelere genel yaklaşım, erken solunumu desteği, ileri yaşam desteğine hazır olma, şok tedavisi, erken monitorizasyon, ritim bozukluklarının tedavisi, konvülsiyon tedavisi, hipertermi önlemleri alınmalıdır. Antidot ilaç bilgileri. 1 ila 2 miliekivalan kilogram intravenöz bolus, sodyum bikarbonat, EKG'de QRS genişliği saptanmış ise. Benzodiazepin zehirlenmesi. Belirtiler ve klinik bilgiler. Solunum depresyonu ve bilinç değişikliği görülebilir. Konuşma bozukluğu, hipotansiyon, hipotermi, nistagmus, koma diğer belirtileridir. 12-36 saat içerisinde bilinç düzelir. Tedavi ilkeleri. Özellikle ileri havayolu uygulamalarıyla oksijenasyon ve ventilasyonun sağlanması. Antidot ilaç bilgileri. Flumazenil aneksat 1 mg ampul, başlangıç dozu 0,2 mg intravenöz, her dakika tekrarlanabilir, maksimum 3 mg'a kadar uygulanabilir. Beta bloker zehirlenmesi. Belirtiler ve klinik bilgiler. Baş dönmesi, bilinç kaybı, bronkospazm, astım ve kronik bronşiti bulunan hastalarda solunum depresyonu, bradikardi, hipotansiyon, hipoglisemi, bulantı kusma, konuşma bozukluğudur, geveleyerek konuşma. Tedavi ilkeleri. Zehirlenmelerde genel yaklaşım ilkelerine ek olarak hipotansiyon tedavisinde IV sıvı replasmanı uygulanabilir, varsa semptomatik bradikardi tedavisi uygulanmalıdır. Antidot bilgileri. Semptomatik bradikardi tedavisi atropin 0,5 mg intravenöz uygulanmalıdır. Maksimum 3 mg'a kadar uygulanabilir. Glukagon 0,03-0,15 mg kilogram intravenöz uygulanmalıdır. Eksternal pacemaker uygulanabilir. Parasetamol, asetaminofen zehirlenmesi. Belirtiler ve klinik bilgiler. Bulantı, kusma, iştahsızlık, sağ kadran ağrısı, hepatomegali, sarılık ve kanamalardır. Tek seferde 140 mg kilogram üzerinde veya erişkinde toplam olarak 7,5 gram 24 saat üzerinde doz alımında oluşur. Tedavi ilkeleri. Zehirlenmeye genel yaklaşım ve asetilsistein tedavisi uygulanmalıdır. Antidot bilgileri. N-asetilsistein tedavisi 140 mg kilogram yükleme dozu 70 mg kilogram her 4 saatte bir 17 kez idame dozu verilir. 150 mg kilogram 200 ml %5 dekstroz içinde 15-60 dakikada intravenöz infüzyon 50 mg kilogram 4 saatte, takiben 100 mg kilogram 16 saatte. Salisilat, asetil salisilik asit zehirlenmesi. Belirtiler ve klinik bilgiler. Bulantı, kusma, solunum sayısında artış, kulak çınlaması, dehidratasyon, solunumsal alkaloz, metabolik asidoz olabilir. Ciddi intoksikasyonlarda hipoglisemi, hipertermi, taşikardi, pulmoner ödem, pıhtılaşma bozukluğu, hipotansiyon, konvülsiyonlar, koma, beyin ödemi ve SSS depresyonu oluşabilir. Tedavi ilkeleri. Zehirlenmelere genel yaklaşım, sıvı replasmanı ön plandadır. Pulmoner ödem riski varsa dikkat. Hipertermi ve hipoglisemi tedavisi. Asit baz ve elektrolit anormalliklerini düzeltmek ve vücudun salisilat yükünü azaltmak amacıyla hemodiyaliz gerekebilir. Antidot bilgileri. Spesifik bir ilaç uygulaması ya da antidotu yoktur. Klinik tabloya göre uygun algoritmalar uygulanmalıdır. Organofosfat zehirlenmesi. Belirtiler ve klinik bilgiler. İshal, ter, tükrük, gözyaşı salgılarında ve idrarda artış, miyozis ve solunum sıkıntısı olan hastalarda tarım ilacı zehirlenmesi düşünülmelidir. Santral sinir sistemi baskılanması nedeniyle ajitasyon ve komaya kadar ilerleyen bilinç değişiklikleri, solunum felci, bradikardi, taşikardi, hipertansiyon görülebilir. Tedavi ilkeleri. Öncelikle kişisel güvenlik, dekontaminasyon ve cilt emilimi önlenmeli, havayolu yönetimi ve oksijenizasyonu önemlidir. Gastrik lavaj ilk 30 dakika içinde ve ağızdan alımlarda en etkili olmakla beraber tüm hastalara acil servislerde uygulanmalıdır. Antidot bilgileri. Atropin 1-3 mg intravenöz verilmelidir. Trakeobronşiyal sekresyonlar azalıncaya kadar 5 dakikada bir tekrarlanmalıdır. Opioid analjezik zehirlenmesi. Belirtiler ve klinik bilgiler. Bilinç değişikliği, kişilik değişiklikleri, konvülsiyon, koma, solunum depresyonu, akciğer ödemi, bronkospazm, nokta iğne ucu, pupiller, miyozis, uvulaların küçülmesi, hipotansiyon, ritim bozukluğu, bradikardi, hipoglisemi, terleme, hipotermi, bulantı, kusma, bağırsak seslerinde azalma, ileus, karaciğer yetmezliği, akut böbrek yetmezliği görülebilir. Tedavi ilkeleri. Zehirlenmelerde genel yaklaşım ilkelerine ek olarak solunum depresyonu varsa entübasyon yapılmalıdır. Hipoglisemi veya hipovolemi varsa ilgili akış şemasına göre tedavi edilir. Antidot bilgileri. KKM onayı ile nalokson opioid bağımlısı hastada 0,1 mg intravenöz, opioid bağımlısı olmayan da 0,4 mg intravenöz uygulanır. Takiben istenen etki elde edilene kadar 0,1, 0,4 mg apne ya da siyanoz olan Hastada 2 mg intravenöz uygulanır. Maksimum 10 mg kadar uygulanabilir. Solunum çabası geri gelirse veya ajitasyon olursa intravenöz naloksan sonlandırılır. Kokain, metamfetamin zehirlenmesi. Belirtiler ve klinik bilgiler. Ajitasyon, hiperhipotansiyon, taşikardi, midriyazis, terleme, hipertermi, akut miyokard enfarktüsü, nöbet, rabdomiyoliz, intrakraniyal infarkt, intrakraniyal kanama görülebilir. Ölüm nöbet, kardiyak ve hipertermi sonucu gelişmektedir. Tedavi ilkeleri. Zehirlenmelerde genel yaklaşım ilkelerine ek olarak dördüncü sıvı tedavisi şokun önlenmesi ve tedavisi önemlidir. Hipertermi kontrol altına alınmalıdır. Nöbet gelişmesi durumunda tedavi edilmelidir. Antidot bilgileri. Spesifik bir ilaç uygulaması ya da antidotu yok. Klinik tabloya göre uygun algoritmalar uygulanmalıdır. Karbonmonoksit zehirlenmesi. Belirtiler ve klinik bilgiler. Baş ağrısı, baş dönmesi, bitkinlik, görme bozukluğu, bulantı, karın ağrısı yüksek yoğunlukta, hafıza bozuklukları, reflekslerde azalma, dispne, takipne, solunum yetmezliği, göğüs ağrısı, aritmiler, taşikardi, hipotansiyon, senkop, nöbet ve koma oluşabilir.